Herkese selamlar arkadaşlar, ben Betizm. Bugün sizlerle birlikte araç parçalatma sisteminden bahsedeceğim. Öncelikle F11'de zaten konumuz şurada. Yani şöyle gösterdiğim zaman şu kısımda araç parçalatma bölgesi, ek olarak zaten demir kazma bölgesi de burada bulunuyor. Slash navigasyondan da yine aynı şekilde araç parçalatma bölgesini bularak şuradan bulalım hızlıca. Şurada haritada işaret dediğiniz zaman zaten çıkıyor gördüğünüz üzere. Kırmızı bir şekilde. Burayı takip etmeniz yeterli. Buraya geldiğiniz zaman içeri giriyorsunuz. İçeri girdikten sonra da hemen şurası. Burada E tuşuna basıyoruz. Yavaş yavaş aracı parçalamaya başlıyor. Galeri fiyatının %30'u şeklinde aracı sildikten, yani parçalattıktan sonra iade alıyorsunuz. Para iadesi. Sistem mantığı bu şekilde. İki kapılı araçlarda arka kapı gibi muhabbetler olmaması normal. O yönden şeyiniz olmasın. Aa, sistem bug'lı gibisinden. Yapsın, bekleyelim. Gördüğünüz üzere aracımız parçalandı ve %30'u şeklinde bana bir geri iade geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.